YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Lezzet Diyarı Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir poğaça tarifi paylaşmak istiyorum. Katmer poğaça. Poğaçamızın hamuru için 1 paket yaş maya, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 adet yumurta akı, sarısını üzeri için ayıralım. Mayamız eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra unumuzu ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Bütün tariflerimde belirttiğim gibi un miktarı unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Azar azar ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Bu tarifimde toplamda 6 su bardağı un kullandım. Poğaçamızın hamuru oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Hamurumuzu tezgahımıza alıp toparlayalım. Hamurumuzu hiç bekletmeden, mayalandırmadan hemen açmaya başlayalım. Hamurumuzu toplamda 8 eşit bezeye ayıralım. Bezelerimizi elimizle yuvarlayıp hazırlayalım. Bütün bezelerimi bu şekilde hazırladım. Hazırlamış olduğumuz bezelerimizi servis tabağı büyüklüğünde açalım. Bütün bezelerimizi bu şekilde açıp hazırlayalım.
Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir poğaça tarifi. Aralarına sürmek için 125 gram margarin erittim. Bezelerimizi bir tabağımıza alalım. Eritmiş olduğumuz margarinimizi bezelerimiz arasına sürelim. Dilerseniz bu aşamada tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben margarin kullanmayı tercih ettim. Bütün bezelerimiz bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Bezelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini streçle kapatalım. Bir 15 dakika buzdolabında dinlendirelim. Aralarına sürmüş olduğumuz margarinin donması gerekiyor. Daha güzel kabarması için. Bu şekilde dolapta 15 dakika dinlendirelim. Dinlenen hamurumuzu masamıza alıp açmaya başlayabiliriz. Yumuşak bir hamur olduğu için açması çok kolay. Görmüş olduğunuz gibi elimizle bile bastırarak açabiliriz. Ben bu aşamada oklava kullandım. Dilerseniz merdane de kullanabilirsiniz. Bu şekilde hamurumu açtım, hazırladım. Şimdi üçgen şeklinde keselim hamurumuzu.
Poğaçalarımı bu şekilde hazırladım. Araları için peynir ve maydanoz kullandım. İç harcı için sevdiğiniz, dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Peynirimizi koyduktan sonra içe doğru kıvıralım. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize poğaçalarımızı yerleştirelim. Üzeri için ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürelim. Yaklaşık 30-35 dakika tepside mayalandıralım. Tepside mayalandıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırında poğaçalarımızı pişirelim. Poğaçalarımız pişti. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel ve çok lezzetli görünüyor. Görüntüsü de harika. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.